Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce klanımı tanıtayım, sonra gelirsiniz. Efeliler klanımız üç yüz seksen bin yirmi sekiz kupayız. Kanalımıza gelmenizi çok isteriz. Ee, lütfen. Klanımıza gelin. Oyunlar oynayalım sizle. Güzel bir kupa kasarız ikimiz. Ee, şey, bu arada normal kutudan mister P, Meg kutudan Frank çıktı. Onu da size söyleyeyim. Arkadaşlar kardeşim yüzünden videoyu durdururum, özür dilerim. Şunları bir başlatayım da.
Akü.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Alpi git hadi.
Aşını vurdum bakalım.
Hadi hadi. Alpi git. Hadi kapat kapıyı. Arkadaşlar şunları yazsın da başlarız sonra. <coughs> Arkadaşlar yedi bin kupa oldum. Ha, en son videoda kaç kupaydım hatırlamıyorum ama bayağı kupa kastım. Ne yazmışlar? Abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada doğru söylüyorlar. Ha, abone ve like atmayı unutmayın. Bu artık e, video atamadığım için özür diliyorum. Kupa kasmakla meşgul oluyorum. Bir de şey, bana bakıyorum videolara like gelmiyor. Abone gelmiyor. Bakın atın. At, atmazsanız güzel videolar gelmez. Videolar gelmez. Bunu bilin. Lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlarım doğru söylüyor. Bu video abone ve like atın lütfen. Lütfen. Doğru söylüyorlar ya. Biz sizin için emek veriyoruz, emek. Arkadaşlar biz sizin için emek veriyoruz. Siz de bizim için emek verin lütfen. İki dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, biriyle konuştum da o yüzden. Şimdi geldim. Ee, bakalım. Bakalım kim kazanmış. Hayır, hayır. Hayır. Maç bitti be. Yenildik. Üf. Niye yenildik? Niye hayır diyorsunuz ya? İki dakika bir şey çıktık, Allah Allah. Çıktık diye hemen kızıyorlar ya. Düzgün oynamıyoruz abi. Düzgün oynamıyorlar sonra ben suçluyorlar. Ayıp. Ayıp ayıp ya. Aha, biri gitti herhalde. Yok, Kadıköy acil var. Allah.
Ben o kadar yardırmışım. Bir pas atar insan. Pas. Yersek alkışlıyorum. Alkış. Allah Allah. Alkışlıyorum. Vallahi çok güzel. Yani bana pas atacaktı ya. Niye bana pas atmadın ki ya? Attım pası. Vurdum buna. Vurdum. Bir de şunları don. Oo. Gol attı bizimki. Rakip kendi kalesine gol attı ama bizimki ensaydı. Aa, vuramadım. Adamlar iyi oynuyor. Çok iyi oynuyorlar. Gerçek. Vallahi gerçek. Yok. Ya biz kötü oynuyoruz ya da onlar çok iyi oynuyor. İki on binlik. Hayır. Biri on bin, biri dört binlik adamlarla oynuyoruz. Benim bir sürü hesabım var arkadaşlar. Üç tane hesabım var. Hangisiyle video çekmek istiyorsanız onları söyleyin. Biri altı bin, işte bu yedi binlik. Diğeri abi maç bitti derken biri diğeri bin iki, aynen bin iki yüz, diğeri de bin. Hangisiyle çekmemi istiyorsanız söyleyin lütfen. Yazın yorumları, yorumlarınızı bekliyorum bakalım hangi yorum daha çok beğenilir ya da yazılırsa onu seçeceğim. Bakalım, hadi bakalım. Yine oynuyoruz. Yedim. Yenilmeyelim ya. Hadi be. Olmadı be. Böyle olmadı. At. At. Helal. Güzel oynuyoruz. Bizim bir takım coştu. Aman o coşmadan sonra bir yenilgi artistik yaparlarsa kötü olur. Ve kanka ben atsaydım ya. Videonun sahibi benim nasıl olsa. Yine kazandık. Çok iyi. Çok iyi ilerliyoruz. Oy, çok iyi vallahi, çok iyi. Ya bunlar niye hayır diyor ya? Ben evet diyorum, bunlar hayır. Ben evet, bunlar hayır. Kutu açsam karakter çıkar mı acaba? Ama açamam ki.
Bakalım. Aa, Shelly. Paris Saint Germain kupasındaki Shelly. Nasıl aldın lan onları? dokuz kere yenmiş. Nasıl yendiyse zaten. Ona hayranım ben. Ay, bunu vurursam önleri açılır. Aa, açtı zaten mal. Kaleye vuracak, kaleye vuracak. Aa. Vursaydım ultiyi keşke ya. Lan ultim gitmiş. Nasıl? Bu adamlar iyi ya. Topu kaptılar mı? Vallahi çok iyi oynuyorlar. Atamayacaksın kanka ya. Bu maç yenildik ya kesin. Of tuttu. Helal lan. Helal sana. Şu arkadaşı bir helalinizi alırım. Bana değil, ona helal. Bana atmayın lan. Sakın onu bana atmayın. Ona. Ona atın. Lütfen. Yalvarırım. Lan. Boşa kullandırdı. Kullanmasaydım burada kullanırdım. Girsem bunlar bana tek atar. Aldım. Uf, direkten. Nasıl direkten döndü ya? Şans mı ya bu? Şanssızlık ya. Çok şanssızım. Ama ilk karakter çıktı. Bugünkü tüm şansımı orada kullanmışım demek. Anan! Ananın cebi. Tövbe tövbe. Oho! Önündeki adama bile vuramıyorsan ben sana ne diyeyim? Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım sana geliyorum. Şaşırdı bizimkiler. Uf. Bir video çekiyoruz diye hemen coştular. Ne yazdı? Korkusuza şey önermiş. Hadi korkusuz ya. Videoda kupa mı kaçıyoruz, kupa mı düşüyoruz belli değil ya. Bir dahaki videoda hangi hesapla oynamamı istediğinizi söyleyin bu arada. Direkt söyleyeyim ben de. Direkt dediğinizi gireceğim. Direkt. En çok beğeni ve en çok söyleneni alıyorum, onu biliyorsun değil mi? Evet bakalım.
Vur lan Leon. Lan vur. Uhu. Yedik golü. Allah. Yedik yine. Üf üf. Ne rezillik bu ya. Nedir bizim çaktığımız uleyn? Ne çekiyoruz biz bu oyunlardan? Daha neler çekeceğiz? Kim bilir? Kim bilir? Pututu pututu. Uf. Uf. Yine mi geliyor, gol yiyeceğiz? Mükemmel gol atacaklar. Helal. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Sen de dalıp durma ya. Ultimi kullansam boş olacak. En iyisi bu. Üf, kullandırdılar illa. İlla kullanacağım he. Yoksa kullanmasam olmayacak değil mi? Bir videoda kullandırtmayın lan. At sen de be. Aga be, maga be, maga be. At, açtım önünü. Ama Jackie. Ne ya, rezillik. Rezilliktir buralar. Rezillik. At kanka ileri ya, boş ya. Yedik golü zaten, biz neden uğraşıyorsak. Pamuk nereden? Ne dedim ben? Yiyeceğiz. Yedik mi? Yedik. Son dakikalarda biz ağzımız, ağzımıza sıçtılar, sıçtılar vallahi. Sana savaşçı önereyim. O da seçti. Düzgün oynayın be aga ya. Lütfen ya. Kupa düşüp duruyor. sekiz bin böyle hiç olamam ki ben. İmkansız, imkansız. Yani imkansız. Anlatabiliyor muyum size? İmkansız. Of, korkusuz adamsın sen. Kanka ben yardırdım. Beni görseniz. Beni görseniz bir de. Papi, papi, papi. Oha, içinden geçti adamın. Top. Papi, papi, Üf, yine yenildik, yine yenildik. Ne yapalım biz daha? Hep yenileceğiz mi ya böyle? Kurtardım ben. İyi, ben takımda varım. Hayır. Ah! Vuramadım. Wow. Fu. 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 Yakınlaşın. Öleceğim ama. Şu Emz çok güzel ya. Ver. Lan ver lan ver ver. Ula ver diyorum. Atıyorlar. Var diyorum. Atıyordu. Hayır. Yeme. Oh, kurtardı bizimki adamsın. Yürü yürü, ben onların şeyini kırayım. En iyisi öyle gol atılacak. Yoksa atılmayacak. Lan vur vur. Yedik deme. Bir maçta kazanalım be. Aa, yemedik. Şans. Şans faktörünü yanımıza aldık diyordum ve yedik. Al ver. Ver gar Azat. Sıçayım ya. At. Sen de atamadın. At, atamayını atanlar yapacaklar kesin. Ha, top dolaştırıyor. Git dal. Git dal anca. Anca gider, anca gider dalarız biz. At kanka, at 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 at. At çabuk at. At sen de. At lan. Lan atsana lan, atsana lan, atsana ya. Mal ya, at bana, bana pas at, bana pas at ya, bana pas at ya. Allah Allah, bana pas atsan belki gol olacaktı. Allah Allah. Ki illa kendisi vuracak illa. Çok kötüydü, çok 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 kötüydü. Son maçımız ya. Ya da hemen ben bunu bitiririm birazdan. Arkadaşlar ben bunu keseyim. Bir gol atalım sonra. Ya devam ettireyim ya. Papi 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 papi. Şimdi ayıp olur. Ama dur biraz durdurayım sonra getireyim. İyi bari oynatayım.